Şimdi arkadaşlar, Alican bir dakika bekle.
Tamam.
Alican bir dakika bekle. Şimdi arkadaşlar siz bana geçenki videoda inanmadınız. En hızlısı benim diye video yapmıştım. Orada inanmadınız. Şimdi, şimdi size gerçekleri göstereceğim. Alican iki dakika bana müsaade, müsaade edersin. Bak şimdi bizim dükkandayız. Şimdi bakın arkadaşlar. Koyuyorum. İzle. üç, iki, bir. En hızlısı benim arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Hiçbir şey yok. O zaman Allah arkadaşlar pardon arkadaşlar bir dakika. Büyük olduğu için sormuyorum. Bir daha. Dur küçük bir şey getireyim. Ha, bak bu. Ya Alican çık ya. Arkadaşlar bu arada onun da kanalı var. Bak bu mesela. Bak bu. Bakın bu. Şöyle. Abi bir dakika bu görünmüyormuş. Hemen bunu gördürteyim. Bak bismillah. Şimdi izleyin. Bu kadar basit yani. Bir de küçük bir şey getireyim.
Tamam.
Gözüküyor mu bilmiyorum. Alıyorum.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bu kadar basit yani arkadaşlar. Şimdi inanmayan var mı bana? Bir daha bir göstereyim şunu da. Bak. Bu arada reklam değildir. Alican ne yaptığını bilmiyorum. Hadi Allah'a ısmarladık, görüşürüz.